Termos şişesi sirke ile nasıl temizlenir? Beyaz sirke ayrıca lekeleri çıkarmaya ve mataranızın kokusunu gidermeye yardımcı olabilir. Ayrıca sirkenin antibakteriyel özellikleri vardır ve bu da onu mataranız için etkili bir dezenfektan yapar. İşte bir matarayı sirke ile temizleme yöntemi. Kuru mataranıza yarım su bardağı beyaz sirke dökün. İyice çalkalayın. yirmi dakika kadar bekletin. Sirkeyi dökün. İyice durulayın. Bir matarayı pirinçle temizlemek. Pişmemiş pirinç, ulaşılması zor kenarlara girebildiği için mataranızı temizlemek için gizli silahınız olabilir. Matarayı yarıya kadar soğuk suyla doldurun. Birkaç yemek kaşığı pirinç ekleyin. Birkaç dakika çalkalayın. Pirinç ve suyu bir süzgece boşaltın, böylece pirinç giderinizi tıkamaz. Son işlem olarak mataranızı durulayın.